Şansımıza bakalım. Artı tarif öğrenelim. Ha bak beleşe tarif öğrendik o heriften satın alacağımıza.
Ney?
Maki roll. Ya hele şu ekinlerim büyüsün. Var ya şeylerim. Kavunlarım.
Keşke benimki de büyüse.
Ondan sonra suluğumu vereceğim.
Düşüneyim ben sulu verdim ya.
Niye?
Gerek yok. Kullanmayacağım zaten.
Aa, harbi baharda ben de şey yapabilirim. Suluk. Sulama. 8 gün sürüşüm ben sunflower ekeyim mi?
Yak.
Aa, bu şeyde de baharda da yetişiymiş la bu.
Yemiş.
Ölüyor mu bahara bu?
Allah. Oğlum kış sonbahar var ya.
Tam sonbaharda ölüyor mu bu? Geçerken.
Sonbaharda yetişiyor mi?
Sonbaharda yetişiymiş.
O zaman
Ektim. Bunu şey ettim ya. Paranın ucu kalmıştı. 2 tane aldım. Kendi kendine çoğalıyor.
he.
Sürekli tohum çıkarıyor ya. Benim daha farming'im keki açacak seviyeye gelmedim ya. Kekim yok. Sen kek yapabiliyor musun?
Ne kek?
İşte içki var ile.
He o kek. Yok.
Ne zaman açılıyor bu ya?
Kaplumbağa böyle.
Ne zaman açılıyor?
Nerede bu oldu?
Ha, dinozor yumurtası buldum.
Güzel.
Bağışlar güzel.
Tövbe yarabbi, bir shed 15.000 kağıt.
Ne?
Bir shed'i 15.000'e yapayım.
Şey ne?
Ev, evcik.
He, ucuz.
Yunus'un ucuz demeyeceği şeyler compilation.
4000 kağıt pahalı oğlum.
Video yok. Ha?
4000 kağıt pahalı ama 5 ucuz.
Niye? O nasıl oluyor?
Çünkü oğlum bir zengin şey diğeri fakir şey. Fakir niye baraka yaptırsın?
Tavuklarımı yapayım. Burası tavuk yerim olsun bari. Allah. Madene devam mı etsem? Ne yapsam ya? Şey 10.000 kağıt tutuyor. Bir altına yap çevirme, altın yapma. Çok pahalı.
Balık tut.
Ağaç mağaç kesiciydim de. Neyse şimdilik balık falan tutayım, evet. Doğru değil. Ya da madene mi gireyim? O da yapılabilirmiş. Yapalım.
Bizim bittiğine gider.
Bu New Ideas ne ya? Yeni fikirler diye. Bunlar çok çıkıyor.
Solda mı?
He.
Seviye atlayayım o zaman.
He. İyi.
Bu ne lan? Oğlum balıkçılık etkinliği varmış ya.
Ne?
Ama herkes aşağıda balık tutuyor. Farklı farklı kişiler.
Allah Allah.
Kardeş.
Böyle etkinlik mi varmış?
He.
Biz katılmadık.
Valla bir tane ödül şeyi verdi. Verdim bana bir tane çadır verdi. Tek kullanımlık.
Oyunda çadır mı varmış?
Yani tek kullanımlık yatmaya. Ama gittik bir kere.
Ya bari bu katta daha iyi bir şey çıksın. Verilen ayakkabıdan. En son katlardayım. Ayakkabının bir seviye altını vereyim. Ya bari bunun bir değeri olsun.
Sat.
Satacağım. Görünüşe göre şansım tükenmiş zaten. Bu niye böyle ya? 118'de kaldım. Bomba yapımını öğrendik.
Güzel. Patlattılar.
Yapmayı öğretmiş. Şeye gitmiş.
Abo param yok.
Hiç şans yokmuş bunun. İlkokula gitmiş çocuk. Çocuğun biri demiş ki haha cüce demiş. O demiş ki senin ananla baban ayrıldı demiş. Tutturmuş onu da çocuk ağlamış.
Ne güzel.
Şey değildi, Kaliforniya'da yaşadığım için değil, yarı yarıya tutuydu zaten bu değil.
Mantıklı.
Ne oldu abi?
Şimdi mantıksız diyemem.
Sonra müdürün odasına gidik. Babasını arıyorlar. Babası da aferin oğlum hadi. Sonra şey yapıyor çocuk. Aa bak diye sen bunu bilemezsin, senin baban <laughs> yok diye. Çocuk gene ağlıyor. Cüce iyi anlatıyor ya.
Yıkanıyor mu?
Ne oldu?
Eğiliyorsun ya. Şeyde. Müzik dansı güzel oldu ya.
He. He ya, o güzel olmuş.
Şimdi para kasmamız gerek. Para nasıl kasılır peki? Bugünkü konumuz bu.
Bu şansımız çok kötü be.
Evet.
En kötüsüydü şans.
Şansımızın kötü olması kötü bir şey.
Ben gidip bir ayakkabı satayım.
Yapacak bir şeyim de yok şu an. Üzücü olan o.
En fazla ne yapabilirim? Çiftliğin altını temizler. Ya bak bu kız nereye gitti gene ya?
Aa bir dakika la, ben de hediye verdim mi? Vermemiş.
Ya ben bunu anlamıyorum ki. Başka yere de gideymiş bu.
E şeyi aç bak.
Neyi? White.
Wiki'den nereye gideyim?
Hemen wiki. Nereye gideyim lan sen? Yaz. Sen ciddiysen. Bakayım doğru yere mi gidiyoruz?
Şöyle bir hareket yapacağım.
Nah mı çekeceksin?
Yok.
Zıplayarak. He?
Şey yaptım ya.
<coughs> Jojo mu?
Upgrade bastım. Senin suluğu kullanacağım artık.
Aa, buldum yani. Nehire gideymiş. Yeter ya artık 8 olak ya.
Daha olamadın mı?
Yok 7'yim daha.
Zümrüt bas sürekli.
Kavun basayım.
Kavun da mı seveyim?
Kavun seviye. Boşta mı kavun ettik oğlum? Ay. <coughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Silonası hafiften dolmuş. Hiç dur lan, yapacak bir şeyim var.
Ne var?
Sol altı komple temizleyeceğim. Düşüneyim sol alta mı sol üstte mi yapsam şeyi. Sprinkler'ları. Dur bir yer açıyorum.
Fakir kaldım.
Fakir kaldıysan sprinkler sat.
800 kağıdım var.
3.
Aa la ben kümes yaptırayım değil mi? Geç bitmedi herhalde o. Fışkiyelere başka şeyler de lazım ya.
Onda var demir altın çuvaz.
İşte demir de lazım.
E demiri de gaz.
120'de bitiydi değil mi? Maden. Ha, bitirdim. Maden bitti. Anahtarı aldım. Sana geleyim anahtar.
Bilmiyorum. Gel bakalım. Aslında demirimiz var mı? Ya dur bir bakayım. Yarasa kanadı var mı sende?
Var biraz. Ne oldu?
Ya işin abi yarasa kanadıyla.
Ne yapılıyor yarası kanalıyla?
Paratoner.
He?
Paratoner var ya, yağmurdan pil çıkıyor.
He.
Bir iki tane yapayım da pil lazım oluyor ileride.
Ben de yapayım o zaman ya.
Yok götüm yok şeyim falan.
Neyle yapılıyor? Bakayım ben açmış mıyım?
5 tane 5 yarasa kanadı.
Ben açmamışım.
Şöyle geri koyayım.
Sen bir tane de bana yapsana.
Dur malzemeleri ayarlayayım da.
İşlenmiş kuvars, demir falan.
Böyle şanssızlık olmaz olsun.
Ne oldu?
İki tane şey solucan vardı yerde hareket eden. İkisi de kömür verdi.
Kömür kötü mü?
Yani. Robin hala çalışıyor.
Getir malzeme.
Ne gerek?
İşlenmiş kuvars, demir, 5 de yarasa kanadı.
Hiçbir şeymiş bu.
İşte. Yapar oğlum.
Al.
Al.
Koy.
Kullanırsın. Ya da sosa lazım olcu mu? Bize.
Tabii canım.
Ben hazırda tutayım biraz yapayım da. Tak. Tavukla ben.
Ben de yatayım.
Yat yat, bugünler geçmiyor yoksa.